Arkadaşlar merhaba. Bugün kendi destemin Kraliyet Devi ile nasıl karşılaştığında nasıl şeyler olduğunu analizleyeceğiz. Maçı nasıl kazandığımı analizleyeceğiz daha doğrusu. Ee, evet. Rakip Tomruk'la başladı. Tomruk'la başlanan tarafın tersini oynuyorum genelde. Sonuç olarak seksen hasar seksen hasardır yani. Arkadan Kraliyet Devi ile çıktığı için atak yapmalıyım burada. Kraliyet Devi olduğu için balıkçısı olduğunu biliyordum. O yüzden önünde şövalye olduğu için rahatça attım. Ee, şimdi elektro büyücüyle Pekka'yı Pekka yetiştiremeyeceğimiz için böyle savunuyorum. Yani kule canından bayağı feragat ediyoruz ama yavru ejder zaten sağda. bin sekiz yüze kadar indirdi kule canını. Zaten o hasar da bize maçı kazandıracak. Balıkçının da az bir canı kaldı. Gerçekten elektro büyücü balıkçıya anti. Hani birebir karşıya çok gelmeseler de anti. Burada elektro, e, kraliyet devini döndürmeye çalışıyor ve direkt basıyor. Bunu bildiğimden Pekka'yı önce atıyorum. Daha doğrusu burada atıyorum ama hani geç düşüyor. Burada balıkçıyı çekeceğin, balıkçı çekeceğinden dolayı şövalyeyi oynuyorum hızlıca. Çok vuracak zaten o belli. Bir tane, bir tane daha vurmuyor. Şimdi bu adam Pekka'yı savunmakta zorlanıyor. Çünkü birlik çok fazla yok bu adamda. Tersten basıyorum sanırım burada. Evet. on beş level Pekka, on beş level avcıya tek atmıyormuş. Yeni öğrendim. İksir dolduğunda tekrar bir elektro, e, kraliyet devi gelecek. Bunu biliyorum. Burada berbat bir kasırga atıyorum. <laughs> Burayı boş verin. İki gündür bir şeyler var kasırgalarda. Yani yapamıyorum niyeyse. Burada atamadığım görünce bir gaza geliyor sanırım. <laughs> Ee, balıkçı, yakına balıkçı atacağından <clears throat> üstünden atıyorum kraliyet devinin. Elektro e, büyücüyü. Konuşamıyorum amına koyayım. Yıldırım kullanıyor. İksiri pek yok. Ben de avcı atacağını düşündüm bu arada burada. Bunu yaptığımda avcı atacağını düşündüm ama avcısının iksiri dolmamış bile. Daha doğrusu dolmuş ama atmayı tercih etmemiş. Evet. Solda evrimli iskeletle savunuyor. Ben de Pekka'mı oynayıp varili yapıştırıyorum. Çünkü biliyorum oraya oynayacağını. Yani kraliyet devine. Sağ tarafı umursamıyorum. Varili çekiyor zaten balıkçı. Burada ben saldırmasam kendisi saldıracak elektro devi döndürüp. Bunun farkındayım. O yüzden yıldırımı agresif oynuyorum. Ona yıldırım oynatıyorum. Ve bir de koç binici basıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Burada savunmak zorunda kalıyor ve elektro devi yetiştiremiyor. Yani destede ee, zor maç bu arada. Benim en zor eşleşmelerimden birisi. Muhafızlardan falan sonra en zor eşleşmelerden birisi benim için. Çünkü binam falan yok. İyi oynayan bir oyuncu yenebilir yani. Mesela bu adamın kupası kaçmış. Merak ettim.
dokuz bin kupa yani. yirmi altı bin win'i var. yirmi altı bin. bin yedi yüz on yediyi görmüş. Yani yirmi altı bin ile <laughs> bin yedi yüz on yedide gördüysen sıkıntı var demektir orada. Çünkü hani benim beş bin winim var. bin altı yüzü gördüm. İlginç. <clears throat> Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.